Verkanisi e, iki tane karısı vardı.
Evet.
E, dedi ki namazdan sonra hazırlanın, biz falan köye gidiyoruz. Sufilere dedi.
Ne?
E, Şeyh Şeyh Halid Ohi'nin dedesi oluyor.
Beleş. Onun dedesi.
Ehmun dedesi de.
Şeyh Halid.
E, Şeyh Alaaddin'in babası.
Ha, beleş.
E, Şeyh Halid, Şeyh Halid Şeyh Alaaddin'in oğlu, Şeyh Alaaddin de Şeyh Fethullah Verkanisi'nin e, şey, oğludur.
Beleş. Maş.
Şeyh Fethullah Verkanisi namazı kıldıktan sonra Sufilere dedi ki yarım saat bekleyin, ben içeri gireceğim.
Beleş.
İçeri girdi, yarım saat bekledi. Sufi, Sufiler dedi Seyda her şey hazırdır. Dedi yarım saat daha bekleyin. Yarım saat daha bekledi. Dedi Seyda hazırdır. Dedi yarım saat daha bekleyin. Bir buçuk saat. Yine dedi Seyda tamam. Dedi yarım saat daha bekleyin. Tam iki saat o odada kaldı. Çıkmadı. Sonra dedi Seyda sen de, dedi, sen de dedin ki hazırlanın biz gidiyoruz. Sen iki saat kaldın. Bunun hikmeti nedir? Dedi ki bu kadının iki tane iki saat hakkı borcu bende vardı. Sohbetinde oturdu. Artık e, saatimi tamamladıktan sonra artık çıkıyoruz. <laughs> Böyle bir yer. Şimdi